Olsun. Çocuklarımıza burada hediyeler verelim diyoruz. Ama şu var mı, bu var mı, o kadar çok engel çıkarıyorlar ki. Bir bakıyoruz ki bu yapılara hiçbir engel yok. Artık protokollere bile ihtiyaç duymuyorlar. Ellerini kollarını sallayarak okula girebiliyorlar. Bakın, okullar öğretmenlerin iş yerleridir. Bu hem öğretmenlerin mesleğini değersizleştirmektir, hem de aynı zamanda çocuklarımızın, gelişim çağındaki çocuklarımızın temel hakkını, eğitim hakkını gasp etmek ve laik bilimsel eğitim hakkını da ortadan kaldırmak demektir, yok etmek demektir. Türkiye yakın geçmişinde bunun çok acı bir olayını yaşadı maalesef ki. Ya bir tarikat.
Sayın Özbay, bir son dakika bilgisi var. Hemen onu paylaşayım. Ondan sonra devam edelim lütfen çok kısaca. Milli Savunma Bakanlığı'ndan bir açıklama var. Aslında tam da bu konuyla ilgili Milli Eğitim Bakanlığı biliyorsunuz Milli Savunma Bakanlığı'nda devam eden bir tartışma vardı. 7 teğmen vardı. 10 Kasım'da Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Başkomutanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün rozetini takmak, göğsüne takmak istemeyen teğmenlerle neden takmıyorsunuz diyen teğmenler arasında bir tartışma yaşanmıştı. Sonrasında disipline sevkleri gerçekleşmişti. Milli Savunma Bakanlığı'ndan bir açıklama var. Cumhuriyetimizin kurucusu ve ebedi başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete irtihalinin 85. yıl dönümünde Piyade Okul Komutanlığı'nda meydana gelen hadiseye ilişkin başlatılan idari soruşturma kapsamında olaya karışan ve Yüksek Disiplin Kurulu'na sevk edilen personel hakkında Kara Kuvvetleri Yüksek Disiplin Kurulu tarafından Türk Silahlı Kuvvetleri Disiplin Kanunu'nu ve Türk Silahlı Kuvvetleri Yüksek Disiplin Kurulları Yönetmeliği amir hükümleriyle diğer mezkur mevzuat gereğince silahlı kuvvetlerden ayırma kararı verilmiştir. Hadiseye ilişkin adli süreçler elde edilecek belge ve bilgilere göre diğer süreçler işletilecektir diyor. Türk Silahlı Kuvvetleri bizde temel değerlerini sarsacak, disipline aykırı ve askeri hiyerarşiyi bozan hiçbir olaya müsamaha gösterilmeyecektir diyor Milli Savunma Bakanlığı. Bunu da buradan paylaşmış olalım. Sayın Özbay, bununla birlikte birkaç dakika dahamız var, daha süremiz var sanıyorum. Değerlendirmelerinize devam ederseniz çok sevinirim.
Evet, o nedenle bu örneği verdim. Yani düşün, Eğitim İş Sendikası tam da eğitim alanında faaliyet gösteren bir sendika. 19 Mayıs'ta atamıza mektup yarışması, atamızla ilgili resim yarışmaları düzenlediğinde ki hiçbir şey de istemiyoruz. Yalnızca afişlerimizin okullara asılmasını ve duyurulmasını, gönüllü isteyenlerin katılabilmesine aracılık edilmesini istiyoruz. Bize onlarca engel çıkarılırken bakın görüyorsunuz elini kolunu sallayarak kimler girebiliyor ve bu girenlerin de genel olarak tariflerinde Cumhuriyet'in temel değerleriyle, laik eğitimle genel olarak sorunlu yapılar olduğunu görüyoruz. O nedenle Cumhurbaşkanı'nın o söylemi çok önemli. O nedenle bakın 2012 yılında bir AKP'li milletvekili aynen şunu söyledi. Dedi ki ne kadar güzel ki İmam Hatip okullarımızı tekrar açtık. Ama önümüze bir şans geldi şu anda. Tarihi bir fırsat. Şimdi bütün okulları İmam Hatipleştirme zamanı dedi.